Tarım ve Orman Bakanlığı koordinesinde yürütülen çalışmalar kapsamında Tunceli'de tarım arazilerinin etkinleştirilmesi projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında Atatürk Mahallesi'ndeki İl Tarım ve Orman Müdürlüğü bahçesinde tohum dağıtım programı düzenlendi.
Çiftçilerimize fide, fidan ve tohum desteği vermekteyiz. Bu kapsamda Tunceli'mizde bugüne kadar 10 milyon 500 TL hibe desteği verilmiş ve 6000 hektara yakın tarım arazisi üretime kazandırılmıştır. Bugün de çiftçilerimize ilimiz merkez ve 7 ilçemizde dağıtımı yapacağımız toplam 366 ton Bayraktar 2000 çeşitli buğday tohumu ile toplam 1800 hektar alanda üretim gerçekleştireceğiz.
Konuşmaların ardından çiftçilere 366 ton sertifikalı buğday tohumu teslim edildi.